Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugünkü video konuğumuz bir Honda C R V. C R V'nin üçüncü nesli esasında. Honda C R V ilk defa bin dokuz yüz doksan altı yılında üretilmeye başlanan, iki binli yılların başında ikinci nesil üretilen ve iki bin altı yılında test konumuz olan bu üçüncü nesil üretilen, bunun üzerine iki nesil daha üretilmiş bir orta sınıf S U V modeli. Bu otomobilin ülkemizde belki de en çok sevilen ama hakkında pek fazla kaynak olmayan tek modeli de bu model. Bu model arkadaşlar ilk defa iki bin altı yılında üretilmeye başlandı ve iki bin on iki on üç yıllara kadar üretildi. Ülkemizde iki iki dizel veya iki sıfır i-VTEC motoruyla geliyor ama daha çok iki sıfır i-VTEC motoruyla biliniyor bu otomobil. Ee, bu otomobil aynı zamanda benim en çok testi aradığım S U V'lerden bir tanesi. Arayıp da bulamadığım S U V'lerden. Ama ülkemizde en çok alan C R V de bu C R V yine. Executive paket bu otomobil. Üzerinde iki sıfır atmosferik beslemeli dört silindirli yüz elli beygir güç ve yüz doksan iki Newton metre tork üreten bir motor var. Bu motor beş ileri bir şanzımanla, tork konvertörlü klasik tip bir şanzımanla kombine edilmiş. Bu şanzıman Honda Civic'lerde kullanılan şanzımanlarla aynı şanzıman. Zaten Accord'da, C R V'de, Civic'te hepsinde aynı şanzıman kullanılıyor. Dediğim gibi aynı zamanda en dolu versiyon ülkemizde satılan. Bu verilerle beraber aracın dört yüz kırk litre civarında bir bagaj hacmi, beş yüz lit-, beş yüz elli kilo civarında taşıma kapasitesi ve on iki nokta iki saniye sıfırdan yüz kilometre hızlanması var. Tabi ağırlığı da bin beş yüz elli kilonun biraz altında. Hemen ön taraftan başlayalım incelemeye. Önde burada mercekli farlar var. Bunlar xenon. Alt tarafta far yıkamalar var. Burada sis lambaları. Yine ön tamponun altında çamurlukların ağzında dodikler. Yan tarafta marşpiyeller plastik kaplı. Yanda oldukça sade bir görseli var. on sekiz inç jantlar var. iki yüz otuz beş elli beş on sekiz. Bunlar da çok kollu, oldukça klasik duruyor. Spor bir jant da bu arabaya açıkçası yakışıyor arkadaşlar. Yine yanda dikiz aynaları oldukça sade ve dikiz aynalarının üzerinde halojen sinyal lambaları var. Cam çerçevesi de krom kaplanmış. Yukarıda bir cam tavanımız var ama o içeriden daha güzel gözükecektir eminim. Arkaya geçtiğimiz zaman arkada en çok dikkat çeken şey şu. Yukarıdan başlayıp neredeyse aşağı kadar inen stop lambası. Arka tarafta yine park sensörlerimiz var önde olduğu gibi ve C R V yazısı burada yer alıyor. Şuradan bagaj kapağını bir açalım. Burası dört yüz kırk iki litre. Bagaj kapağının içerisinde farklı şeyler var. Mesela isterseniz hareketli pandizot kullanabiliyorsunuz. Şu an arabamızda yok ama isterseniz ikiye bölen bir pandizot da kullanabiliyor musunuz? Bakın burada yerleri var. Bu tarafta da var. Oldukça düz bir bagaj. Bu bagajın eşiği de yok. Şurada yine pandizotun devamı var abi. Bunu koltuk başlıklarının arkasındaki demirlere bağlıyorsunuz. Şu koltuklar yatabiliyor. Mesela şunu çekip koltuğu yatırabiliyorsunuz. Bunu yatırdığınız zaman bununla beraber gidip geliyor ve bu alanı da yine koruyor. Böyle farklı bir malzeme. Buradaki koltuklar üç parçalı yatabiliyor. Bu da güzel bir detay. Hemen arkasına bir geçelim. Burada kapı hissiyatları oldukça zayıf ve kapılar epey bir hafif. Şurada çocuk kilidimiz var. Burada kapı yüzleri Sert plastik. Şurada bir biraz daha antrasit tarzında bir kaplama var. Şuralar deri kaplı ve dikişli. Derinin kalitesi de oldukça güzel yani bu arabanın kapı kalitesine göre. Ve alt tarafta kocaman kapı içi gözlerimiz var. İçine doğru baktığın zaman içeride şurada bir kol dayanağı var ama kol dayanağı biraz garip duruyor abi. Yani yere doğru bakıyor. İçinde de iki tane bardaklık var. Deri kalitelerini ben epey bir beğendim bu arabanın. Şuradan bakın tutuyorsunuz. İsterseniz bunu ön tarafa da yatırabiliyorsunuz. Pandizotu da getirebiliyorsunuz böyle. Böyle burada garip bir sistemi var bunun. Şunu düzeltelim şöyle. Üç parçalı olması da dediğim gibi güzel bir şey. Sırtlı kısmı üç parça ama minder kısmı iki parça bu arada. Onu da söyleyeyim, o da bir detay. İçine biniyorum. İçeride abi diz mesafesi benim boyum bir yetmiş sekiz, dört parmak civarında. Baş mesafesi de böyle beş parmağımın daha üzerinde. Ciddi güzel bir diz baş mesafesi var. Yukarıda kocaman bir iki parçalı sunroofumuz var. Ya da kocaman bir cam tavanımız var. Bunu ben bayağı bir beğendim. Oldukça güzel gözüküyor ve burada bir aydınlatma da var. dört tane tutamak var. Arkadakilerde askı aparatı ve ayarlı emniyet kemeri mandalları da yer alıyor. Ön koltukların arkasında şöyle gözler var. Ve arkadan ön tarafa bakış açısı benim gözümün önünden tam olarak bu şekilde. Hemen ön tarafa geçeyim. Önde abi çok zayıf kapı hissiyatları. Hakikaten bayağı bir zayıf. Burada yine sert plastik malzemeler. Yine aynı kaplamalar. Şuradaki deri kaplamalar arkadakilerle aynı. Ön iki camımız tam otomatik, arkalar basmatik çalışıyor. Kapı içi gözü üç parçalı. Şurada var, burada var ve burada var. Aynı zamanda çok büyük değiller bunlar. İçeri geçtiğim zaman içeride koltuklarımız oldukça şık duruyor. Yani duruşundan rahat olduğunu anlayabiliyorsunuz. Derileri oldukça güzel. Zaten rahat koltuklar. Burada elektrikli ayarları var ve elektrikli bel destek ayarı da var bu koltukların. İçine doğru geçelim. İçeride burada ayna kapamanız ve V S A off tuşunuz var arkadaşlar. Honda'larda ayna ayarları da şöyle gördüğünüz gibi. Yine alt tarafta bir tane boşluk var. Ben ona pek anlam veremedim. Şuradaki boşluğa da tüp göstergesi koymuşlar. Ortada mavi kadranlarımız var. Bu kadranlar çok fazla detaylı kadranlar değil. İşte kaçıncı viteste olduğunuzu vesairenizi gösteriyor size. Yine burada bir Honda direksiyonumuz var. Deri kaplı bir direksiyon. Sağ tarafında hız sabitleyici, sol tarafında ses sistemi ayarları, otomatik far ve otomatik silecek var bu otomobilde. Şurada iki tane havalandırma menfezi, dörtlü flaşör tuşu, altılı C D changer ve çift taraflı dijital bir klimanız var. Burada beş ileri şanzımanın kolu var ve aşağı indiğin zaman şurada bir on iki volt çıkış, iki tane de göz var altlı üstlü. Ortaya gelince burada bir el frenimiz var abi. Bu şöyle çok tatlı inip kalkan bir el freni. Burada iki tane bardaklık, yanında tutucuları da var bunların. Şurada koltuk ısıtmalarınız var ve arka tarafına geçtiğiniz zaman şöyle kocaman ciddi güzel bir göz var. Aynı zamanda ön koltukların yanında birer tane de şöyle kol dayanağı var. İndirip kullanabiliyorsunuz bunları. Sağ tarafa geçince sağda şurada şöyle bir göz ve alt tarafta kilitli şu şekilde bir torpido gözü var. Bunlar kaplı değiller. Yukarı çıkınca ışıklı makyaj aynamız var. Burada hem güneşlik hem gözlüklük hem de şöyle ayna olarak kullanabileceğiniz bir alan var. İki tane aydınlatma burada var. Ve otomatik kararma özelliği olmayan bir iç dikiz aynası var. Honda C R V'nin üçüncü neslinin iç ve dış detayları böyleydi. Kameralara bağlayalım, bir gece sürüşü yapalım. Biliyorsunuz yani New York'taki otobanlar çok güzel diyorlar. Biz de New York otobanlarını bir deneyelim bakalım. C R V otobanlarda nasıl gidecek?
Bu arada anahtarımız ekmek bıçağı. F D altı Civic'lerle aynı. Ama abi inanır mısın en sevdiğim anahtar bu benim. Sustalı sevmiyorum. Bu anahtar çok güzel abi. Şöyle çalıştırıyoruz.
Sustalı kronik oldu artık ama ya. Yani elimiz alıştı artık sustalıya.
Ama bu daha güzel be. Anahtarlık yakışıyor. Ben öyle istiyorum yani. Buna anahtarlık yakışıyor abi. Sustalıya anahtarlık yakışmıyor. Bir dıt dıt sesimiz var. Ön park sensöründen geliyor, sağ taraftakinden. Hemen ilk hissiyatlarından başlayayım ben. Arabaya abi ilk biniyorsun. Yukarıdasın, yani yüksekte oturuyorsun, onu hissediyorsun ama arabanın tavanı yüksek. Yani arabanın kendi içerisinde aşağıdasın. Aslında seni biraz daha yukarıda oturtabilir Honda. Ama bir yükselti içerisinde aşağıda oturuyorsun. Hani yüksektesin ama maksimum yükseklikten daha aşağıda oturuyorsun. Çünkü tavanın çok yüksek. Bayağı ferah hissediyorsun arabada. <clears throat> Yani şöyle söyleyeyim. Kurye kullananlar varsa onun gibi oturuyorsun arabada. Onda tavan çok yüksek, sen aşağıda oturuyorsun ya.
Aynen.
Ama dışarıdaki diğer arabalara göre daha yüksektesin. Öyle bir hissiyatı var. Direksiyon oldukça yumuşak. Güzel bir direksiyon yapısı var. Araba zaten dört çeker bir araba arkadaşlar. Ee, klasik tip bir dört çeker sistemi var bu arabada. Yan aynalar kocaman. Herhangi bir görüş açısı probleminiz yok yan aynalarda. Her tarafı net şekilde görebiliyorsunuz. Buradaki yol bilgisayarı ekranın içerisinde bir tane şey var. Anlık yakıt göstergesi var. İşte basınca tüp doluyor, boşalıyor falan, öyle bir şey. Orta taraf dijital tarafta yakıt ve hararet göstergesi var. Sağ solda birer tane basit VTEC iki Honda Civic'lere oldukça benzeyen gösterge paneli var. F D altıdaki göstergeler daha iyiydi. Hani bu F D altıya denk geliyor ya bu kasa. Biz Civic'ten daha çok biliyoruz. Onun dışında klimasının çift taraflı olması güzel olmuş ve koltuk ısıtmaları abi güzel olmuş. Gerçekten koltuk ısıtma deri koltukta olmazsa olmaz. Aslında soğutma da olmazsa olmaz ama biz hani fakirlik, yine en azından ısıtma olsun da soğutma da bakarız hani.
Aynen. Kışın bari rahat.
He, kışın bari hani donmasın da Galip Ömer Tevfik. Donanım olarak gayet yeterli. Hani hep şey derler ya en dolusu en dolusu falan. İşte en dolusu bu, bir şey yok arabada hani. iki bin yedi iki bin sekiz model araba bu arabalar. Bu iki bin sekiz tabi. Ee, makyajlısı var bunun biraz daha. Biraz daha böyle sportif gözüküyor ama makyajsızını ben daha çok seviyorum işin aslı. Bu benim biraz daha gözüme hitap ediyor. Onun önü böyle bayağı bir kaba geliyor bana. Bilmiyorum niye öyle geliyor bilmiyorum ama bu arada C L A'da bulamıyoruz. Ee, C L A bulursanız Instagram'dan yazın abi. Videosunu çekelim. iki yüz beş kasa C de bulamıyoruz. Onu da çekelim. Bu arada Instagram'a gelin arkadaşlar. Yani bir de şu like tuşlarına size zahmet basarsanız. Abi bizimkiler like tuşu konusunda çok cimriler.
Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Hani devlet memuru müdüründen izin alır da o da vermemek için diretir ya. Aynı onun gibiler. Hani cebinde bir like'a basacaksın abi, bir şey yok ki bunda yani.
Aynen.
Beğeniyorsan tabii. Yani fayda gördüysen. Onun dışında arabanın süspansiyonları orta sertlikte.
Aynen öyle.
Aşırı böyle kütür kütür de değiller şimdi ama yumuşak da değiller. Hani bak mesela buralar hep bozuk yol. Hissediyoruz ama aşırı bir ses yok.
Aynen.
Ama bittiği yerde zanktan vuruyor böyle. Bayağı da ses çıkartıyor. Bu arada direksiyonun derinlik ve yükseklik ayarı var ama biraz öne doğru yatık duruyor. Ve ön taraf şuralar hepsi sert plastik abi. Ha ben sert plastik konusundaki fikirlerim yıllardır sabit. Üstüne oturmadığım sürece sıkıntı yok. Onun dışında arabanın iç genişliğini ben sevdim. Birbirimize uzağız abi. Bak onu ben nereden test ediyorum? Şu kamerayı bağladığım aparat var ya, o aparat böyle çıkıp iniyor. Onun şeyinden, e, ne kadar çok uzadığından şeyi zaten tayin ediyorum direkt.
Ayarından.
Ne kadar geniş diye. Şu ana kadar bineceğiniz birçok D sınıf arabadan bile daha böyle geniş bir omuz mesafesi var bu arabanın.
Ferah.
Ferah. Yani içi çok ferah arabanın. Gerçekten çok ferah. O anlamda iyi. Bu arabada şu çok hoşuma gitti ya. Vites topuzuna dokunarak arabayı sürmek. Çok hoşuma gitti abi hakikaten. Yeri çok iyi bunun ya.
Aynen.
Konumu çok güzel. Bir sport modu yok. iki bir ve D modu var ama yani konumu gayet güzel. Üzerinde bir de D üç tuşu var arkadaşlar. Bastığınız zaman şuradaki tuşa D üç konumunda devam ediyor. Yıllardır bildiğimiz araba dedin. Senin sayesinde zaten bulduk arabayı da. Ceyhun abi tanıyorsunuz. Abi seni şey olarak tanıyorlar bak daha çok. Ee, ne onun adı? Elantra videosunda işte Megane'la Elantra'yı falan kıyaslamıştın ya.
Aynen.
Oradan da tanıyorlar ama tabii sen zaten yıllardır beraber video çekiyoruz. Biz Ankara'ya geldiğimiz zaman sen bayağı araba buldun abi. Bize Audi'ler falan. Dünyanın arabasını buldun hakikaten.
İmkanlarımız el verdikçe.
Allah razı olsun abi.
Her zaman.
Vallahi üç sıfır dizel altıyı biz bulamazdık mesela hala daha muhtemelen ama bir de senin bulduğun araba iyi doluydu yani. Hakikaten iyi doluydu.
O tam doluydu zaten. Isıtma, soğutma her şey vardı onda.
Şey diyor, Türkiye'de on küsür tane var dedin o donanımdan zaten. Sen almışsın onu yine. Şöyle bir otobanlayalım abi. New York bu konuda soldan mı direkt mi?
Direkt git.
New York bu konuda kendini çok geliştirdi ya. Ne diyorsun abi?
Yok.
Otoban konusunda gerçekten ben bu arabayı hani Türkiye'den getirmiş sahibi New York'a ama gerçekten kendini çok geliştirdi.
Aynen.
Bu arada ben biraz arabanın yalıtımından bahsedeyim size. Yol sesi var her zamanki gibi. Klasik Japon. Hızlandıkça da artıyor. Ama uğultuya çevirmiyor. Sadece ses geliyor. Bir uğultu olmuyor. Mesela Koreliler uğuldar abi biraz daha. Japonlar uğuldamıyor yani çok fazla. Bunlarda da uğultu çıkartan arabalar var ama sadece ses, buram buram saf ses geliyor. Rüzgar sesi yaklaşık yüzden yüz ondan sonra gelmeye başlıyor arabada. Motor sesi de şanzımandan ve motordan dolayı atmosferik makine Sürekli bir motor çalışma sesi duyuyorsun ama şanzıman oranları uzun olduğu için sabitte güzel, yüksek devirlerde de zevkli makine.
Evet. Tabii.
Böyle de bir güzelliği var. Şimdi
Sesi güzel ya. Hani öyle
tüpe, tüpten de çıkayım da gazlayacağız abi, benzinde gazlayalım.
aksiyonluk değil ama hani ses böyle birazcık hani insanı şey yapıyor.
Ya böyle bir arabada insanın hoşuna gidiyor.
Aynen. Gidiyor yani.
Şurada mesela şöyle bir yavaşlayayım, bir sıfır yüz yapalım abi. Öncelikle öyle başlayalım.
Olur.
Sonra ara hızlanmalara e, bakarız. Arabanın genel gidişatından bahsederiz. Durdun diyor bak. Honda bir durma diyor. Abi bak şöyle. Bu arada iki yüz sekiz binde arabamız. altı bin beş yüze kadar devir çeviriyor. Çok tatlı bir motor sesi var abi.
Aynen.
yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk. yüz yirmiden sonra biraz yokuş aşağı geldik.
Ha.
yüz kırkta iki bin beş yüz devirde gidiyor. Yani söyleyeceğim şu. Aslında arabada devir çevirirsen çok tatlı gidiyor bu araba.
Ha.
Hiç sana sıkıntı çıkarmıyor. Gayet rahat bir şekilde ilerliyorsun arabada. Ama sesi kabul edeceksin. Ses var.
Tabii ki o.
Arabanın da her tarafı cam zaten. Büyük büyük camlar.
Aynen.
Ama her tarafı da airbag.
İçi de geniş.
Abi on tane airbag saydım ben arabada. İçi de geniş. Gayet güzel. Ya bunu işte alacaksın. Arkaya bağlayacaksın çeki demirini. Abi işte bir karavan çekersin. Ne bileyim gezersin. Bir de L P G'ye çok uyumlu bir motor. Kolay kolay bir sıkıntı çıkarmıyor bu motor L P G'de. Ömürlük bin evladı yedik.
Ya Honda'nın sağlamlığı var motor bakımından hani insan rahat biniyorsun yani.
Yani tabi yorma çok arabayı. Yani yorduğun zaman ne olur? Alt takımın biter. Direksiyon kutun biter.
Ha.
Çok yormazsan bunlar da bitmez.
Direksiyon kutusu yeni değişti.
Nasıl biliyorum ama? Nasıl biliyorum abi?
İyi dedin, onu düşünüyordum. Yani bir, bir, bir buçuk, bir, bir buçuk ay oldu bir ama onun yanında ekstra bazı şeyler daha yaptırdı bizim.
Ne kadar verdi abi? Dur. Baştan söyleyeyim ben sana. Sen bize maliyetleri de söyle abi.
Yanında ekstra bir şeyler daha yaptı galiba. Akis falan da bir şey tamir işte bakım o bu. Bir yedi buçuk bin lira falan verdi. Yedi yedi buçuk bin lira.
Honda zaten parçası ucuz olan bir firma değil. Mesela Toyota'da değil. Ya ucuz değil abi. Bu adamların parçaları ucuz değil. Onu bilmek lazım.
Aynen.
Ama erken bitmiyor. Olay o. O da zaten ucuza denk geliyor. Mesela ucuz olup da üç senede bir değişeceğin parçayı pahalı olup yedi senede bir değiştiriyorsun.
on üç senelik araç işte yani ilk de daha yeni değişti.
Direksiyon kutusu da on üç sene iyi dayanmış. iki yüz sekiz binde abi bu araba.
Aynen. Aynen.
Ve Ankara'da şehir içinde kullanılan bir araba.
Tabii biz bir de ilk, ilk sahibinden aldık bunu o zamanlar.
Tabii New York'a gelmeden Ankara'da kullanılmış hep.
Aynen.
New York'a da zaten gemiyle mi getirdiniz abi?
Gemiyle geldik işte.
Yoksa şeyle mi?
Biraz karayolu, biraz gemi işte.
Chopper'la mı geldi? Ha biraz işte indirin beni biraz süreyim, bir sonraki sahilde geri alırsınız falan.
Aynen.
Mantıklı.
Gerçekten hani araba olarak bu araba gayet güzel. Ben ee, bu zaten hep çok sevdiğim bir C R V'dir biliyorsun. Sana ara ara atarım ha bundan mı alsam falan diye.
Aynen.
Çok sevdiğim bir C R V'dir. Ee, bu kasa zaten bence C R V severlerin de çok sevdiği bir C R V. Çok aşırı kaliteli değil. Dokunduğunuz yerler kaliteli arabada. Bence kalite seviyesi gayet yeterli. Çünkü biz de lord çocuğu değiliz. Çok yeterli bir araba. Yol tutuşu olarak kolay kolay sizi üzmüyor ama virajlarda biraz yan yatabiliyor. Şöyle bir de ara hızlanma yapayım. Sonra senin fikirlerini soracağım abi. Şurası da biraz yokuş aşağı gibi ama şöyle bir düze gelelim ileride. Orada bir ara hızlanma yapalım. Mesela altmış yüz yirmi yapalım. Orada bir gösterelim arabanın toparlaması nasıl.
Aynen.
Şanzımanda da bu arada hiçbir sıkıntı yok. Alıyorsunuz, ömürlük kullanıyorsunuz.
Aynen mükemmel.
Ama araba pahalı. Niye pahalı? Sorunsuz diye pahalı. Sorun çıkarmıyorsa pahalı. Bizim memleketin olayı bu. Honda, Toyota, işte Hyundai, bunlar çok pahalı arabalar her zaman için.
Ya şimdi bir de şu araç zamları falan piyasa birbirine girdi, orada çok arttı bu.
Tabii. Niye çok arttı? Çünkü insanlar zaten son parasıyla araba aldığı için sorunsuz arabaya talep gösteriyor. Sorunsuz arabaya talep gösterdiği zaman da sorunsuz araba sahipleri güzel bir el hareketi çekiyor abi.
Biz bunu üç yani tahminim üç yıl falan oldu herhalde.
Bu parayı veririm, bu parayı vermem diyor.
iki yıl ya da üç yıl arası seksen bin aldık o zaman. Ya çok büyük para geldi bize o zamanlar yani düşün.
Tabii seksen bin lira o zaman çok büyük paraydı abi, düşün.
Yani
Bundan yani üç sene önce falan biz seksen bin lira ne ya, biz seninle şey diyorduk yani bir on bin lira çıkarsak da bir işe başlasak falan diyorduk yani.
aynen. Aynen öyle.
Öyle bir paraydı yani. Şimdi on bin lira dediğim para bugün gidiyorsun ne bileyim bir özel hastanede tahlil parası gibi bir şey yani.
Aynen öyle vallahi.
Öyle ciddi bir para falan değil on bin lira dediğimiz para.
Ne para verdik falan dedim yani o zaman düşün. Bir de o zaman işte hem tanıdık hem ilk sahibinden alıyoruz falan diye şey yapmadık.
E tabii çünkü se-
Hani bir de boyasız falan diye böyle bunun çoğunda var yani Honda'nın kroniktir bilirsin. Araba temiz. İşte bel altı boyalıdır, şudur budur falan derken seçici olalım dedik o zaman. Onda da iyi o zamanlar yani yetmiş, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş beşe falan vardı.
hatasız ustasından bunu aldık diyorsun.
Yani seksen bin lira ustasından aldık bir de. Adam servisi vardı sanayide.
Vallahi çok iyi. Abi şöyle bir ara hızlanma yapayım.
Aynen.
altmışa düştük. Dip gaz, benzindeyiz. Tabii şanzımanın vites düşürmeleri biraz gecikiyor klasik tip olduğu için. yüz abi. yüz on. yüz yirmi. yüz otuz. Şimdi dört çeker olduğu için kapamaları çok güzel arabanın. Ama frenleri biraz zayıf. Ben frenlerini çok beğenmedim açıkçası. Bir de çabuk şişiyor. Ama kapamaları çok güzel arabanın. Yani sarmıyor bir yerde ve ilerlediği, ivmelendiği zaman seni rahatsız etmeden Ama güzel bir efektle ilerliyor. Yani özellikle devir çevirdiğin zaman çevirdikçe çeviresin geliyor. Bir Honda ruhunu alıyorsun arabadan. Ee, ve şey var yani seni rahatsız etmiyor. Birden şöyle bir yaslamıyor araba seni.
Aynen.
Ama gidiyor. Bunu yapmadan gidebiliyor. Ha, performans olarak bunun yeni kasasının bir altı dizeli bundan iyidir ama bunun da o verdiği haz daha iyi. Daha güzel hissettiriyor.
Ya,
Yakıtına gelelim be. Yakıtı ortalama bu arabada şehir içinde on dört litreleri yakarsınız. Ankara'da on beşi bile görür benzinde. O yüzden herkes L P G'de biniyor. İşte bizim Sivas'ta falan on birin altına pek düşemezsin abi. Şehir dışında da yedi, sekiz, dokuz senin basmana göre yakar. Şimdi şunu da bilmek lazım. iki sıfır benzinli atmosferik bir S U V alıyorsun. Yakacak abi. Yani öyle işte çok yakıyor falan.
İlla ki yakacak aynen.
Buna biniyorsan bu yakacak abi. Ya da gideceksin Sandero Stepway alacaksın yüksek diye. İki tane ihtimalim var.
Aynen öyle.
Ee, yani tüp, tüp uyumlu zaten.
Ha benzinde de binmeyeceksin tabii hani bu araca aynen.
Kasmana gerek yok çok. Abi senin peki Ceyhun abi fikirlerini sorayım. Sen bu arabayla ilgili ne düşünüyorsun? Yıllardır sen de biniyorsun bu arabaya.
Ya bence hani S U V sınıfında bu paralar bilinecek en güzel araba bana göre. Şöyle
RAV dörtten geniş mesela bu.
ya RAV dörtten geniş zaten ama hani RAV dörtte de bence eşdeğer. Hani o da yabana atılacak bir araba değil.
Değil. Ama geniş.
Şimdi atıyorum bunun iki yüz iki yüz elli bin bandına geldi bunlar. O bantta baktığın zaman atıyorum bir e, Hyundai Tucson falan alsan
Alamaz.
alamazsın. i X otuz beş alırsın.
X otuz beş aynen.
Onu da almam, kapıya koymam bunun yanında bak. Onu da söyleyeyim.
Ya bir altı bu iki sıfır.
Aynen bir altı yani bıktırır o. İşte ise bunun hani bir yine bir dört çeker özelliği var. Artısı var. Tamam onun belki modeli daha yüksek olur. Şimdi o klasmana göre kıyasladığın zaman bu araba şahane.
Ya tek kalıyor işte. Bakıyorsun bakıyorsun şey gibi.
Aynen.
Civic'le Corolla gibi RAV dörtte bu kalıyor yani.
Tabii. E bir e, Forester alabilirsin.
Bakıyorsun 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 bunlar kalıyor.
iki bin atmosferik.
E onu da herkes almıyor işte.
Onu da herkes almıyor. Bir de bir yarın bir olağanüstü bir masraf çıktığında bundan daha canını çok yakar insanı.
Ya. Tabii çok zevkli motor. Onun yol tutuşu bundan daha iyi belki ama yarın bir yağ kesiyor abi araba.
Aynen.
Ondan sonra bir başlıyorsun motora.
Aynen öyle.
Uğraşıp duruyorsun.
O yüzden o bunun klasmanında bu paralarda S U V dediğin zaman ya bunu alırsın ya da RAV dört alırsın ama ağırlık yine Honda'ya gelir yani.
Ben de Honda geliyor zaten hep de.
Evet.
Abi o zaman teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Çok zevk aldığım bir videoydu yine.
Ne demek?
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.